Görünüyor.
Solar enerji su pompası D C pompa sürücüsü. Ee, şurada alarm kodları var. Yani hata kodları var şu şekilde. Hata kodlarını biraz daha yaklaştırabilirsek burada e, okuyalım. Kısa devre, faz koruma, değil mi? Bekleme hatası filan ya da işte e, yeterince panel elektrik üretmiyorsa hataları veriyor. Şuradaki ekranda şuradaki ekranda biz görüyoruz. Ayrıca herhangi bir ayar yapmak gerekirse şuradan set'ten ayarlar yapıyoruz. Şurada bir tane düğmemiz var. Bu aç kapa düğmesi. Ee, bu şekilde. Daha önce bununla ilgili bir video çekmiştim ama bu biraz daha anlaşılır şekilde bağlantıları yaptım. Bu pano e, sürücünün e, yönetim ekranı. Burada kabloları, bağlantıları var. U ve W, U ve W şeklinde. Ee, U'ya kahverengiyi, burada siyah, e, pompadan gelen siyah, e, buradaki kablo topraklama şeklinde ama o onu biz V'ye bağladık ve e, mavi olanı da yine maviye bağladık bu şekilde. E, şu bağlantısı daha güzel olsun diye bu şekilde yaptık. Şurada solardan gelen artı ve eksi uçları bağladık. Ee, bu da soketlerin uçları. Artı eksi şeklinde soketlerin uçları. Ee, ben panoyu bir şekilde bağlıyorum. Müşteri bunu kolayca çıkarabilsin diye, e, pano ile ilgili bir sorun yaşadığı zaman kolayca çıkarabilsin diye. Yine kabloyu da isterse buradan e, çıkaramazsa, e, işte ne bileyim alyanı yoksa burada kablonun herhangi bir yerinden yine ek yaparak e, yapabilir. Bu şekilde yaptık. Bağlantı şekli önceden bunların buradandı. Şimdi buradan e, yapılmış. Buraya biz herhangi bir vidayla bu şekilde oradaki demire montajlıyoruz. Şu anda bunu biz E, panonun içini tamamen bağlantılarını yaptığımız için kapatabiliriz bunu. Bununla ilgili bir sıkıntımız kalmadı. Vardığımız zaman sadece panelleri kuruyoruz ve bu bağlantıyı yapıyoruz. Bu kadar. Bu su geçirmez şekilde tasarlanmış. Su geçirmiyor yani. Neden girmiyor buraya? Bir bakalım. Allah Allah. Bunu ben matkapla mı bağlayayım? Ya da düştü bir tanesi ama.